Hazır mıyız? Lan cevap versene oğlum. <laughs> Aranızda anlaştınız değil mi şaka? Hayır. Ellerimizi yıkadık, temizledik arkadaşlar. Pis değildir, bilginiz olsun. Şöyle etimizi atıyoruz.
Lütfen sıralı atalım onları lütfen.
Birini alsaydım ya.
Sen nasıl bir Adanalısın bu oğlum ya?
Sen ver dostum, ben düzelteyim, sen
al. Sen düzelt. Bunlar avcarlandı mı? Şef.
Avcarlandı.
Şef geri dön, sana ihtiyacımız var.
Oğlum ne yaptın? Eki, Eti mındar ettin ya.
Tamam ya.
Sen en son ne zaman Adana'ya gittin lan?
Üç buçuk yıl önce.
Sen artık İstanbul beyefendisi.
O elindeki az pişmiş mi?
Oğlum tam şu üstündeyken tam biskolata şeyi yap şu an.
Bir tane su koyacağım. Tell me.
Getireyim hortumu.
Yok be abi.
Ne yapıyoruz burada çıplak çıplak, ne yapıyoruz, ne ara soyunduk da?
Oğlum köfteye bak lan. Bu köfteyi el elimle böyle yapıp da koyacağım mangala.
Aa bunlar ilk attıklarım.
Erken çeviriyorum.
Sen abiye sal bence.
Abi, abi, Abiye bıraksana.
Sen gel beraber yapalım. Gel gel sen. Aa baksana sen yapışmaya alışmışsın. Sen hep böyle yapıyorsun galiba. Biz genellikle ne yapıyoruz biliyor musun? Soğanı bir koyuyoruz şeye arkasına. Tak tak tak.
En son ne zaman yaptık biliyor musun burada? Yiğit'in doğum gününde yaptık ama bizim abla yaptı.
Salata mı yapsak ya?
Şey değil mi, tablacı.
Hmm. Eyvah gel kralları çek ya. Ha beni çekiyorsun, anladım. Of, felaket bu ya.
Bizim model işte tam.
Ben söyledim böyle yapalım diye.
Sen adamsın.
Sen adamın dibisin be.
Abi şunu koysana bana. O küçüğü aynı.
Niye erkenden yiyorsun lan? Güzel miydi? Al bana da çaktırmadan al gel. Güzel mi? Çaktırmadan al gel.
Nasıl tadı?
on dört senedir et yerim, böyle köfte görmedim.
Bakayım abi bir. Nasıl acaba ya? Çok mu sıcak?
Çok değil, at ağzına direkt.
Üfle. Zıp. Bir de sen üfle kanka. Oh. Bir de ben şöyle sallayayım.
Oo.
İyice soğusun. Geliyor.
Tamam. Çok güzel. Bozmayayım dedim de harbi sıcak. Ama çok güzel. Direkt tadı geldi. Böyle o yağın tadını aldım ya, o yüzden diyorum.
Taha nerede Taha? Taha'ya ayırdım burada bir tane.
Taha gel.
Orta mı?
Orta.
Lan çok dese nasıl anlayacaksın?
Hayır çok dese de o, o bitti artık zaten.
Ortaya anlarım oğlum ben.
Orta mı?
Sıcak mı?
Çok.
Yalan konuşma.
Üfle.
Ağzını alacaksın. Lan elini yağlatma hemen. Çok sıcak. Aa! Üfle diyor adam sana, üfle.
Üfledim olmadı.
Lan o öyle üfleme oldu. Bir saattir biz o üflüyoruz ona.
Ha ben yiyeceğim şimdi.
Tamam, izleyiciler de üflesin.
Lan.
Lan oğlum sen niye aldın etimi benim? Orta gitti ya.
Üfleyip alacaktın ha, çok pişmiş var orada.
Şu çok pişmiş sever misin?
Evet.
Of. Hayır, orta istiyorum. Lan o en güzel yeri bu arada.
Ananın evinde orta mı yiyordun sen?
Evet. Abi ben yiyemem. Tabağa koysana.
Şunu vereyim ya ağzına.
Oğlum ben elit bir insanım.
Ya oğlum
Manyak. Adana'nın zengin yerinde yaşıyorum ben.
Nerede?
Yeşil.
I am diyorum from Adana.
Ya.
Ver bakayım.
Hayır, bu en güzel yeri.
Tamam ver yarısını böyle onun. Göz hakkı.
Yakındır belki.
Hatta ağzına.
Sıcak.
Kokuyor mu?
Olmuş mu?
Oğlum sıcak değil mi?
Tuz çok iyi.
Oo beyler neler oluyor burada ya? Ateşli ateşli.
Bir oturuşta burayı bitirebilir misin kanka?
Lan! Kanka zorlasam bitiririm.
Harbi mi? Sen bitirebilir misin bir oturuşta burayı?
Zorlasa o da bitirir. Ama o yok lan, o direkt duruyor ya.
Zorlamama gerek.
Öf yansın.
Şu an şey avımı bekleyen kurt gibiyim. Of! Şuna bak. Nasıl şimdi kankıttırıyorum bunu seyret. Oğlum böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar teşekkür ederiz geldiğiniz için, hele bize mangal yaptığınız için, güzel videolar falan çektik de artık yerli misafir, yani misafir misafirliğini bilsin artık, hadi yavaştan sizi bir uğurlayalım biz şimdi, hadi. Çekme artık, yeter lan.
Harbi yeter bu kadar artık bugün.
Çekme oğlum, yeter lan.
Bir daha da gelmeyin.
Hadi git.
Dur bir dur, gel gel bir gel.
Ne oldu lan?
Oğlum like söylemedim.
Ya boş ver bu oğlum.
Söyle oğlum, ne demek?
Ne yapacağız?
Yorum da atın.
Like, yorum, abone.
Yorum,
Bunları olun arkadaşlar.
Bir de bizle çekilmesini istediğiniz veya başka takımlarla çekilmesini istediğiniz videoları yorumlara yazmayı unutmayın.
Aşağı yazın.
Bildirimleri de açın.
Teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.
Bay bay.